Fal okları ancak şeytan işi pisliktir. Bir de fal baktırıyorlar. Kadınlarınız uyarın ha. Eve oturuyorlar 4-5 tane fitneci, dedikoducu. Birbirlerini yamultuyorlar evin içinde. Bir de diyor ki kahve yapsana diyor. Bir kahve içelim, 40 yıl hatırımız olsun. 40 yıl cehennemimiz olsun diyor halbuki ama farkında değil. Kahve geliyor abi. Herkes kahveyi içiyor. Diyor ki ya abla diyor sen iyi kahve falı bakıyordun. Bir baksana diyor ne görünüyor diyor. Ne görünüyor ben sana söyleyeyim, cehennem. Zebani. Paramparça edecek. Hepsi oku mızrağı hazırlamış. Gelsin diyor batırayım diyor. Ne görüyor? Ben görüyorum. Onun görmesine gerek yok. Buradan gördüm kahveyi ben. Bir bakıyor. Aa diyor. Sana diyor uzun bir yol var. Ters kapatırsan damlalar aşağı akıyor. Yol zaten evet belli yani. Ya bu kadar akılsızlar ya. Kahve yukarıdan aşağı damlayınca ne oluyor? Yol. Diyor ki uzun bir yol var diyor. Zamanında diyor sen diyor çok kötü bir şey yaşamışsın. <laughs> Evet, nereden bildin? Görüyorum yavrum diyor. Herkes çünkü geçmişte kötü bir şey yaşamış ya. Oradan yakalıyor. İleride diyor sana çok büyük bir ikram var. <gasps> Ne gelecek acaba? Ne diyor biliyor musun büyükler? Orada bulunan diyor kahveye bakan veya bakmayan herkes bir tane cin musallatı alıp çıktı diyor oradan diyor. O kahve falına bakılan ortamda kim varsa o evde, küçük bir çocuk dahi olsa, alakasız bir kadın şu köşede ben bakmam dese bile o kadına dahi cin musallat oluyor. 10 tane kadın 10 tane cin alıp çıkıyor oradan. Geçmiş olsun. Kahve falının pisliği budur işte. O yüzden kimse fal mal baktırmasın. Orana burana bakayım. Neyine bakıyorsun abi? Ben sana söyleyeyim, hemen bakayım ben sana. Namaz var mı? Yok. İbadet var mı? Yok. Salavat çekiyor musun? Yok. Sohbete geliyor mu? Yok. Geberdin abi. Al sana fala baktım ben sana. Sen bitmişsin oğlum. Senin işin bitmiş. Senin işin bitmiş. Hocam ben günahkar mıyım? Ya senden hala günahkar mı var? Allah seni yeryüzüne iman et diye, namaz kıl diye yaratmış. Sen diyorsun ki ben seni tanımıyorum Allah. Sen namaz kıl diyorsun, kılmıyorum diyorsun. Allah'a karşı geliyorsun ya. İbadete İslam'a karşı. Allah sana içme şu uyuşturucu diyor. İçeceğim diyor. Alkolü içme, içeceğim. Kumar oynama, oynayacağım. Sen Mevla'ya harp açmışsın oğlum. Sen Mevla'ya harp açmışsın. Sen Mevla'ya savaş açmışsın. Senden hala şerlisi mi var ya? Allah tövbe etmeyi nasip eylesin. Amin. Allah düzelmeyi nasip eylesin. Amin. O yüzden şu fal işleri, mal işleri görüyorum, görüyorum. Sen bunun ucunu göremiyorsun. Neyi göreceksin? Fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir.